Muhalif kimliğiyle bilinen Yıldız Tilbe, son yaptığı sosyal medya paylaşımıyla dikkat çekti. Her açıklaması olay olan şarkıcı vasiyetini açıkladı. Arabada yaptığı paylaşımda Yıldız Tilbe aklını yitirdi mi paylaşımı yapıldı. Peki Yıldız Tilbe kimdir? Son vasiyeti ne oldu? Neden akıl hastanesine yatırıldı? Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İzmir'in Konak ilçesine bağlı Gültepe semtinde doğan Yıldız Tilbe, Kürt ve Zaza kökenli ailesinin 6 çocuğundan en küçüğüdür. Ailesi içinde Yadigar takma adıyla hitap edilmiştir. Tuncelili ve Zaza kökenli olan annesinin adı Altun, Ağrılı ve Kürt kökenli olan babasının adı ise Ali'dir. Babası Ali Tilbe mevsimlik işçiydi. Orta 2. sınıfta okuduğu Mustafa Rahmi Balaban, ortaokulunda eğitimini bırakmak zorunda kalarak küçük yaşlardan itibaren şarkı söylemeye başlamıştır. 18 yaşından önce evlenmiştir. Evliliğinden Sezen Burçin adında bir kız çocuğu dünyaya getirmiştir. Daha sonra 5 yıl evli kaldığı Güngör Karahan'dan ayrılmıştır. Sonraları İzmir'de çeşitli gece kulüplerinde şarkıcılık yapmaya başlamıştır. Sahneye ilk olarak 1990 yılında Cengiz Özşeker'in patronu olduğu bir kulüpte başlamıştır. 1991 yılının sonlarında Sezen Aksu, Tilbe'nin ismini duyup kendisini dinlemeye gelmiş ve vokalistlik teklif etmiştir. İki sanatçı tanışmış, Tilbe vokalistlik teklifini kabul ederek İstanbul'a gelmiş, Sezen Aksu'nun evine taşınmış, konserlerinde ve albümlerinde vokallik yapmıştır. Sezen Aksu ile yolları ayrıldıktan sonra İstanbul'un gece kulüplerinde şarkı söylemeye başlamıştır. Bu sırada Cem Özer'in Laf Lafı Açıyor isimli programında solistlik teklifi almış ve bir süre programın solisti olarak şarkı söylemiştir. Bu programda kazandığı ün ile albüm teklifleri alarak 1994 yılının yazında Delikanlım isimli ilk albümünü yayınlamıştır. Bu yıllarda birçok sanatçıya hit olan şarkılar vermiş, vokaller yapmıştır. 2001 yılında çıkardığı Gülüm isimli albümü ile yıldızı yeniden parlamaya başlamıştır. Ve 2002 yılında çıkardığı Haberi Olsun isimli albümü ilgi toplamıştır. Akabinde 2003 yılında yayınladığı Yürü Anca Gidersin isimli albümdeki her şarkı hit olmuştur. Sanat hayatı boyunca birçok ödül alan Tilbe, günümüzde hala en başarılı bestecilerden ve yorumculardan birisi olarak görülmektedir.
2004 yılında Tilbe rahim kanseri hastalığına yakalanmış bir süre Ankara Hacettepe Tıp Fakültesi'nde tedavi görmüş ve ameliyat olmuştur. Tilbe, hastalığını o dönemde yaşadığı ayrılık acısına bağlamış ve şöyle demiştir. Bunu ailem dışında kimseye söylemedim. Çok şükür ki daha önceden çocuğum olmuş. Yoksa bu durum beni yıpratabilirdi. Hastalığı dönemimde büyük bir aşk yaşadım. Çok aşıktım. Sadece onu düşünüyordum. Sürekli aklımdaydı. İnsanın bir derdi olunca o vücudunda bir sorun olarak çıkabiliyor. Hastalandıktan sonra kendisini tamamen unuttum. Şimdi her şeyin o kadar kafaya takılmaya değer olmadığını, gereksiz şeylerle üzülmemem gerektiğini öğrendim. Bir zamanlar arabeskin efsane ismi Azer Bülbül tarafından evlenme teklifi almış ama Yıldız Tilbe bu teklifi kabul etmemiştir. Ünlü şarkıcı Yıldız Tilbe verdiği bir röportajda "Hiç terapiye gittiniz mi?" sorusuna "3 kere Balıklı Rum'a, 2 kere Lape Akıl Hastanesi'nde yattım yavrum. Ama akıllı çıktım" ifadelerini kullanmıştı. Tilbe'nin bu itirafı sosyal medyada büyük yankı uyandırmıştı. Şarkıcı Yıldız Tilbe, sosyal medyada yaptığı paylaşımla vasiyetini açıkladı. Tilbe, "Öldüğüm zaman cenazeme bir tane politikacı, siyasetçi istemiyorum" dedi. Yıldız Tilbe'nin o paylaşımı başta Facebook olmak üzere çok sayıda sosyal medya hesabından binlerce kişi tarafından paylaşıldı. Yıldız Tilbe, "Öldüğüm zaman cenazeme bir tane politikacı, siyasetçi istemiyorum" diyerek şunları yazdı. Gelmesinler, cenazeme gelirken demir para büyüklüğünde taşlar koyun cebinize. Bir politikacı gelirse taşlayın, gitmezlerse ben kalkarım Allah'ın izniyle. Belki birkaçını da götürürüm, hiçbirini istemiyorum dedi. Müzik dünyasının sevilen isimlerinden Yıldız Tilbe, sadece sahne performanslarıyla değil, günlük yaşantısının samimi anlarını da sık sık paylaşarak hayranlarını şaşırtıyor. Son zamanlarda sosyal medya hesaplarında günlük yaşamından kesitleri sıkça paylaşan Tilbe, bu kez de diş tedavisi sürecini takipçileriyle paylaşmaktan çekinmedi. Bir süre önce diş tedavisine başlayan ve implant sürecinden geçen Tilbe, maalesef ön dişlerini çektirmek zorunda kaldı. Ancak bu süreçte dahi neşesinden ve espri anlayışından hiçbir şey kaybetmedi. Tam tersine dişsiz halde bile kamera karşısına geçip peş peşe gülümseyerek pozlar verdi. Bu pozları ehehe notuyla paylaşan Tilbe, takipçilerinin yüzünde değişik duygular bıraktı. Bazı takipçilerini endişelendirirken, çoğunluğunu güldüren bu paylaşımlar kısa sürede sosyal medyanın gündemine oturdu. Şarkıcının doğallığı ve samimiyeti, onu sadece bir sanatçı değil, aynı zamanda takipçileriyle içten bir bağ kuran bir dost gibi görünmesini sağlıyor.
Bu tarz paylaşımlar sadece müzik kariyerini değil, aynı zamanda kişiliğini ve insan ilişkilerini de güçlendiriyor. Yıldız Tilbe'nin cesur ve espri dolu tavırları, onu sevenler için her zaman sürpriz dolu bir yolculuk sunmaya devam ediyor. Bazı takipçiler ise dişsiz haline bu delirdi mi yorumu yapıldı. Beyazıt Öztürk. Beyazıt Öztürk'ü herkes Kanal D ekranlarında sunduğu Beyaz Şov ile tanıdı. Ancak onu gerçek hayatta duygusal anıları ve zorluklarla dolu bir geçmişi olan bir birey olarak tanımak mümkün. Ünlü şovmen, Gemilerde Talim Var adlı şarkı ile de müzik dünyasında adından söz ettirdi. Ayrıca Yalan Dünya dizisinde canlandırdığı Rıza Kocabaş karakteriyle de oyunculuktaki yeteneğini sergiledi. Ancak pek çok kişi Beyazıt Öztürk'ü sadece şov dünyasının neşeli yüzü olarak değil, aynı zamanda yaşadığı zorlu anlarla şekillenmiş bir hayatın sahibi olarak da tanımalı. Beyazıt Öztürk'ün hayatında pek bilinmeyen bir yönü var. 15 yaşındayken polis bir babanın çocuğu olarak hayatı hiç de kolay değildi. Babası Ali Rıza Bey, 50'li yaşlarında bir kalp krizi sonucu felç olunca aileleri Gemlik'e taşındı. Beyazıt Öztürk bir röportajında bu acı dolu olayı şu sözlerle anlatır. Babamda tahammülü, annemde sabrı gördüm. 16 sene felçli babama baktı annem. Ben babamı o halde gördüğüm her an kahroluyordum. Annesinin gösterdiği fedakarlık ve güç, Beyazıt Öztürk'ün hayata karşı güçlü duruşunu belirleyen önemli faktörlerden biri oldu.